Projede hızlı ve kapsamlı tanı ve teşhis uygulamalarına yönelik bir mikro akışkan sensör platformu geliştirmeyi hedefliyoruz. Bu platformlarda sıvı kristal malzemeleri kullanacağız. Sıvı kristal malzemenin özel bir fazı. Bu faz özelliği gösteren malzemeler moleküler yönelimi sağladıkları ve aynı zamanda sıvı özellikleri gösterdikleri için sıvı kristal olarak tanımlanıyorlar. Sıvı kristaller aslında günlük hayatımızda cep telefonu ekranları ve televizyon ekranlarında kullanılan malzemelerdir. Biz bu çalışmada bu malzemelerin, sıvı kristallerin yönelim özelliklerinden ve optik özelliklerinden faydalanacağız. Sıvı kristaller temas halindeki yüzeylerin kimyasal özelliklerine bağlı olarak yönelimlerini değiştirebilirler. Biz bu yönelimleri sıvı kristallerin optik görüntüsüne bakarak anlamlandırabiliyoruz. Yani dolayısıyla sıvı kristal yönelim değişimine bakarak sıvı kristallerin temas halindeki oldukları yüzeylerin kimyasal yapıları hakkında bilgi edinebiliyoruz. Sıvı kristallerin bu özelliğinden faydalanarak dakikalar içerisinde çeşitli moleküllere ve çeşitli kimyasal yapılara karşı numunelerin taramasını yapmayı hedefliyoruz. Bu platformları kanser ve nadir hastalıkların erken teşhisi, gıda ve yeraltı suları temizliği takibi gibi uygulamalarda kullanmayı hedefliyoruz.